Babacığım bizi de bekleyin biz de geliyoruz. Tamamdır çocuklar hadi gidelim. Geldik babacığım. Babacığım ben gelemeyeceğim kusura bakmayın. Arif neden gelmiyorsun oğlum bayram bugün. Yapmam gereken önemli bir iş var gidin siz. İyi tamam biz gidelim. Arif sonradan gelir artık. Baba zengin amcam para verir mi? Ona göre elini öpeceğim. Arda saçmalama aşkım. Evet Arda bence de saçmalama yani. Tamam tamam kızmayın şaka yapıyorum ya. Savaş ve barışı geri getireceğim. Aşağıda gizli laboratuvarda yapacağım bunu. İşte bu laboratuvarda savaş ve barışı tekrar geri getireceğim. Pek kolay olmayacak ama bunu yapacağım. Hoş geldiniz hepiniz. Üstünüzdeki giysiler ne güzel olmuş çocuklar. Evet ya bayramlık giysileriniz çok güzelmiş. Sağ ol zengin amca ver elini öpeyim. Allah çok bayramlar yetiştirsin. Fakir amca ben de senin elini öpeyim. Bayramın mübarek olsun. Sağ ol Rüzgar al bakalım. Bayramın mübarek olsun fakir amca. Al bakalım bu da senin. Teşekkür ederim. Al bakalım Arda bu senin. Vay e, canına. Bayramın mübarek olsun. Al bakalım Ayça bu da senin araban. Teşekkürler. Bayramın mübarek olsun zengin amca. Aferin Hüsamettin bu da senin. Sağ ol zengin amca. Ya fakir amca babam araba veriyor sen beş lira veriyorsun. Bu nedir böyle ya? Evet doğru. Hemen şu arabaya bakmak istiyorum. Çok güzel bir şey. Vay canına. Sıra bende. Ben de arabama bakacağım şimdi. fakir Ali nerede? Ali'yi göremedim. Zengin o gelmedi. Şeker bayramındayız ya dışarıda şeker topluyor. Ha iyi iyi toplasın ama çok yemez inşallah. Herkes şeker veriyor çünkü. Hanzo Freddy hadi gelin şeker toplamaya devam ediyoruz. Şimdi kimle bayramlaşacağız? Hanzo daha çok şeker istiyor. Tamam tamam gelin çarşambanın babasıyla bayramlaşacağız. O bayağı şeker verir bize takip edin. Bugün var ya durmadan şeker yiyeceğim. Şöyle şu zilimi çalalım. Bakalım evdeler mi? Çocuklar hoş geldiniz. Hoş bulduk çarşambanın babası amca. Bayramınız mübarek olsun. Sağ olun çocuklar. Alın bakalım. Size şeker. Ali hoş geldin. Hoş bulduk çarşamba. Bu şekerler çok güzel gözüküyor. Teşekkür ederiz. Selamdan <laughs> hiç bu bence. Ne oluyor be? ne yapıyorsun? Honor of Kings oynuyorum. Ha şu dünyanın en çok oynanan 5'e 5 mobil bob oyunu mu? Sen... Hanzo'yu da bekleyin. Gelin hadi gelin bir sürü şeker toplayalım. Hadi canlarım gelin biz de bayramlaşmaya gidelim. Biz de ilk önce Tepegöz ve ailesiyle bayramlaşalım. Acaba evdeler mi? Tepegöz evde misiniz? Baba burası ev değil mağara. Ee? He buyurun evdeyiz efendim. Tepegöz bayramlaşmaya geldik. Babacım bu mağaraya nasıl sığacağız? Ufacık bir yer. Yok yok biz mağaramızı genişlettik lütfen gelin. <laughs> İyi tamam geliyoruz hadi gidelim. Evet artık mağaramız bir artı bir oldu. Buyurun gelin. İşte oturma odamız burası. Vay canına ana misafirler geldi ana. Buyurun efendim buyurun. Geçin şöyle. Nasıl rahat ederseniz. İsterseniz özel tasarım Alaturka tuvaletimizde de ağırlayabiliriz sizi. Yok yok burası iyi Tepegöz. Biz burada duralım. Nasıl rahat ederseniz. İlk misafirlerimiz sizlersiniz. K Hoş bulduk, hoş bulduk. Öyle el öpmeden para falan yok. Bu arada eviniz bayağı bir güzelmiş. Ay teşekkür ederiz Kerem komiser. Özel iç mimar tuttuk. Dekorasyonu o yaptı yani. Evet Kerem abi. Hadi bana para ver şimdi. Para toplayıp internet kafaya gideceğim ben. Ali şu anda nereye gidiyoruz? Halo abilerle bayramlaşacağız. Gelin. Kezban aşkım çocuklar geldi. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş geldiniz. Şeker bayramınız mübarek olsun. Halo abi. Sağ olun çocuklar alın bakalım şekerlerinizi. Al bakalım bu da senin. Teşekkürler. Evet bu senin kocayı. Eyvallah. Bu da senin koca oğlan. Hazır teşekkür ediyor. Hadi bakalım yine bekleriz. Hadi gidelim arkadaşlar daha bir sürü kişiyle bayram. Var. Ee, Kerem komiser bebek askeri ne zaman kesiyoruz? Ne? Kerem komiser bebek askeri diyorum ne zaman keseceğiz? Hayır ya beni neden kesiyorsunuz? Oğlum kurban bayramı da değil miyiz? Mecbur keseceğiz yani. Evet Tepegöz aşkım doğru söylüyor. Tepegöz saçmalama. Kerem komiser Allah rızası için keselim. Bebek askerden çok güzel cızbız olur. Neyse biz artık kalkalım. <laughs> Tepegöz yine saçmalamaya başladı. Hadi çocuklar gelin daha bayramlaşacağımız bir sürü kişi var. Ya tamam gitmeyin, ızgara yapmayız biz de, tavuk şiş yaparız. Lütfen geri dönün. Hadi canım ailem, yürüyün yürüyün. Bu tepe göz bir kere saçmalamasa şaşarım zaten. Daha bir sürü kişiyle bayramlaşacağız. Hadi gidelim. Güle güle, tekrar bekleriz, yine gelin. Ama bir dahaki gelişinizde bebek askeri kavurma yapacağım, ona göre. Hadi canlarım, şimdi gidip zengin ve fakirin ailesiyle bayramlaşalım. Ha, şu gelenlere bakın. Şu Ali değil mi? Ne çok kilo almış. Çocuklar hey, ne yapıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Bayramlaşmaya gidiyoruz Kerem komiser. Aa! Çocuklar bu kadar fazla şeker yemeyin hasta olursunuz. Kerem komiser sen karışma. Biz ne yaptığımızı çok iyi biliyoruz tamam mı? Evet Kerem komiser hem şeker yiyince hasta olmazsın tamam mı? İyi tamam siz bilirsiniz ama sanki pek yaramamış gibi. Ne? fazla da şeker istiyor. Bunlar hastalanır demedi demeyin. Baksanıza ne kadar çok şeker yemişler. Neyse biz artık bayramlaşmaya gidelim hadi. Evet arkadaşlar ben gayet sağlıklı hissediyorum yani. Sadece ara sıra birazcık midem bulanıyor o kadar. Acaba Aref ne yapıyor? Baba bir şey araştıracağını söylüyordu. Allah Allah ne araştıracakmış gelseydi ya o da. Valla benim bildiğim galiba savaş ve barışla ilgili bir şey. evet. Garipin işine karışmayalım şimdi. Neyse fakir amca. Laf değiştirmeyi bırak. Bize biraz daha para verecek misin? Vallahi Rüzgar şu aralar birazcık sıkışım. Yoksa ben hepinize yüzer lira verirdim. Gören de sancak ki araba parası veriyor. 100 lirayla övünüyorsun bir de fakir amca. Ne yapıp edip savaş ve barışı geri getirmem lazım. Arif abi beni bekle çocuklar. Araf abi bayramı mübarek olsun. Bize çabuk sihirle şeker ver. Oğlum elinizde var ya şeker. Araf abi bunlar yetmiyor. Daha çok lazım. Ya gidin başımdan. işim gücüm var. Sizle mi uğraşacağım bir de? Arkadaşlar yürüyün. Şeker almadan geriye dönmek yok. Bizi de bekleyin. Ali çarşamba. Ha da şeker istiyor. Evet. Bekleyin. Evet. Çalışmaya devam edeyim. Vay